Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size boncuk oyası modelimi anlatmak istiyorum. Bu oyamız bir seferde yapılan bir oya modeli. Önce boncuklarımızı yapacağımız oya ipine geçiriyoruz sevgili izleyicilerim. Şöyle böyle geçiriyoruz ipimizi. Bu normal inci boncuk. Kum boncuktan da yapabilirsiniz. Zaten onların büyüklükleri fazla farklı olmuyor. Böyle ipimize geçiriyoruz. Sonra ister zürafa çekiyoruz, isterseniz böyle tığla batıyoruz yemenimize. Nasıl arzu ederseniz öyle geçebilirsiniz yemeninin kenarını. Sonra ki oyamız tek seferde yapılan bir oya. Ben bu alt sırasını saymadım. Yani zürafayı oya olarak saymadığım için tek seferde yapılan bir oya modeli dedim. Dediğim gibi sizlerin arzunuza kalmış. İster zürafa ister de böyle tığla batma yapabilirsiniz. Sonra boncuklarımızı geçirdikten sonra hemen oyamıza başlamak istiyorum izleyicilerim. Şöyle ben bir yemeni de başlayacağım hemen. Şimdi şöyle başlıyorum ucundan. Şöyle önce tutturuyorum. Sonra boncuklarımı şöyle bir tane boncuğumu alıyorum önce. Bir örümcek yapıyorum. Sonra bir iki doladım. Böyle karşıya batıyorum. 3 seferde çıkardım. 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. böyle sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar bir boncuk aldım. Şöyle hemen bir örümcek yapıyorum. 1 2 doladım.
3 seferde çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Şimdi önce örümceği aldım, boncuğu aldım, sonra örümcek yapıyorum. Tekli, 2 doladım. 3 seferde çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 tane sık iğne ile aşağı iniyorum. 4, 5.'yi burayı batıyorum. Şimdi böyle bir tane daha yapacağım. Önce boncuğumu aldım. Böyle bir örümcek çektim. Tekli. 2 doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5 tane sık iğne ile aşağı doğru iniyorum. Şimdi izleyicilerim şu gülünü yapmak için şimdi buradan böyle 3 tane yaptıktan sonra böyle şurasını şimdi yapacağım. Hemen bakın şöyle. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Böyle batıyorum hemen. 1, 2 zincir. Böyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen şurayı böyle dönüp bir tane orada halka gibi oluşturdum. Tekrar bir zincirle önce içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane boncuk alıyorum. Önce 5 boncuğumu böyle sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Hemen bakın şurayı tutturuyorum. Önce tekrar 2 zincirle hemen dönüyorum. İlk boncuğumun içine tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
2, 3, 4, 5 zincirle boncukların etrafını dolanıyorum. İçine batıyorum. 5 zincir arada. 4, 5 tane zincir çektim. Bütün boncuklarımın etrafını dolandım bakın. Şimdi aşağı doğru sık iğne ile iniyorum. Bu 5 zincirin içine. 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yine burayı sabitledim. Tekrar böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 boncuk alıyorum. Önce boncuklarımı sık iğne ile tutturuyorum. Böyle 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Hemen şu çiçeğimin içine batıyorum. Tekrar 2 zincir. Yani bir boncuğumun içine sabitledim. Tekrar 1, 2 zincir. İkinci boncuğun zincirin içine batıyorum sık iğne ile. Tekrar 2 zincir. Yani birbirine tutturuyoruz çiçeklerimizi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen diğer boncuğumun içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Her boncuğun içine arasına batıyorum. 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi bu 5 zincirin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne ile aşağı iniyorum. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 tane boncuğumu alıyorum. Önce sık iğne ile sabitliyorum. Sonra 1, 2 zincirle şurayı hemen tutturuyorum. Tekrar 1, 2 zincir. Hemen ilk boncuğun arasına sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir.
İki sefer iki zincir çekip böyle hep bu yandaki çiçeğin arasına tutturuyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen boncuğun arasına batıyorum. 5 zincir, 5 zincir. Şimdi aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne ile iniyorum. Hemen orada küçük halkacığın içine tutturuyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine 5 tane boncuk alacağım. Şimdi yine 5 boncuğumu devam ediyorum. Önce böyle sabitledim. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen şu yanındakini tutturdum. Tekrar 2 zincir. Hemen ilk boncuğun arasına sık iğne ile yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. İkinci boncuğun arasına tutturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Devam ediyorum. Hepsini aralarına sık iğne ile batıyorum. Şimdi aşağı doğru 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Hemen şu küçük kutucuğun içine sabitledim. Bakın şimdi izleyicilerim. Şimdi yine devam ediyoruz. 2 zincir çekiyorum. Hemen yemeniye devam ediyorum şöyle. Tekrar 2 zincir çektim. Şimdi bir boncuk alıyorum.
Bakın şimdi <clears throat> oyama böyle devam ediyorum izleyicilerim. Bir tane boncuğu aldıktan sonra yine böyle örümcek yapıyorum. İlk başladığım gibi böyle devam ediyorum. Şimdi zincir çekerken hemen bu çiçeğin şuradan tutturuyorum. 2 zincir. Yine böyle oyama devam ediyorum. 5 tane sık iğne ile aşağı doğru iniyorum. Bakın oyamız böyle sabitlenmiş oluyor. Şimdi tekrar örümcekle devam ediyorum. Hep örümceği yapmadan bir boncuk alıyoruz. Sonra oyamıza devam ediyoruz. Biraz oya ağır gibi görünse de izleyicilerim, tek seferde yapılan bir oya modeli. Biraz tabii şu boncuk işi falan biraz oyalıyor, ağır gidiyor ama seyrekliğini, sıklığını tabii siz kendiniz ayarlayın. Şimdi yine bakın hep böyle bir boncuk alıyorum önce. Çiçeğimi yaptıktan sonra bir boncuk alıyorum. Tekli örümcek yapıp böyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile aşağı doğru iniyorum. 4, 5 tane. 5 sık iğne yaptıktan sonra tekrar bir boncuk alıyorum. 2 sefer üstüne doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle aynı yere batıyorum. 3, 4, 5. Bir tane daha yapacağız. Boncuğumuzu önce alıyoruz. 2 doladık.
1, 2, 3, 4, 5 zincirle. Bu arasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Seyrekliğini, sıklığını. Tabii kimisi sık sever oyaları, kimisi daha seyrek. Yani şu ara kısmındaki olan böyle <clears throat> örümcekli olan yerimizi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şu kısmını. Önce boncuğumuzu alıyoruz. Bir tane de gülün başlangıcını gösterip çok da uzatmak istemiyorum izleyicilerim. Çünkü hep aynı şeyleri göstermek istemiyorum. 3, 4, 5 tane önce zincir çekiyoruz, böyle yapıyoruz. Şimdi önce şöyle yapalım. İkinci gülümüze böyle bu çiçeğimize başlarken orasını da tekrar göstermek istiyorum. Şu kısmını. Şöyle. Hemen şöyle yapıyorum. Bak <clears throat> önce 2 zincir çekiyorum. Yani zemin <clears throat> hazırlamış oluyorum. 2 tane, üçüncü de <clears throat> hemen böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirle geriye dönüyorum. Şurayı batıyorum. Battım. Tekrar bir zincirle içine batıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5, 5 boncuka, 5 ve 6 zincir isterseniz daha uzatmak isterseniz şu zincirli yerini 6-7 tane de çekebilirsiniz. O sizin dediğim gibi arzunuza kalmış. Ben 5 ve 6 zincir çekip 5 tane boncuk alıyorum önce. 5 boncuğu böyle sabitledim. 1 2 zincir çekiyorum. Önce burayı tutturuyorum. Şu. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Hemen boncuklarıma devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir. 3, 4, 5 zincirle boncukların etrafını dolanıyorum. 3, 4, 5 zincir. 3, 4, 5 zincir. Hep 5 zincirle dolanıyorum. Bakın 5 boncuğumun da dolandım. Sonra aşağı doğru böyle önce sık iğneyle tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum ve batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 6 zincir, 5 veya 6 zincir çekiyorum. Tekrar 5 boncuk alıyorum.
5 boncuğu aldım. Önce tutturuyorum sık iğneyle. Sonra 1 2 zincir çekiyorum. Hemen birinci çiçeğimin şurasına sabitliyorum. 1 2 zincir. Tekrar isterseniz bir seferde tutturabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. 5 zincirle dönüyoruz. 3 4 5 zincir. Hepsini boncukların 5 zincirli aralarına sık iğneyle tutturuyorum. 3 4 5 zincir. Yine böyle aşağı doğru iniyorum. 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Hemen burayı böyle sabitledim. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 zincir. Hemen 5 tane boncuğumu alıyorum. 3 4 5 boncuk aldım. Böyle sabitledim önce. 2 zincir çekiyorum. Hemen şuraya batıyorum. 2 zincir. 3 4 5. <clears throat> Birinci çiçeğimizde ikişer tutturduk. Şimdi tek tutturuyorum. Nasıl arzu ederseniz öyle yapın izleyicilerim. İsterseniz dörtlü değil böyle üçlü de yapabilirsiniz. <clears throat> 3 4 5 zincir. Eğer dörtlü çok ağır olur, boncuklu olur diyorsanız 3 tane de çiçek yapabilirsiniz. 3 4. Bakın şimdi üçlü size göstereceğim. Yine aşağı doğru iniyorum. 2 3 4 5 6. Böyle burayı sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Böyle devam ediyorum. Bakın bu sefer çiçeğimizi üçlü yaptım. Az önce dörtlü yapmıştım. İki yanlardan tutturdum. Bu sefer tek yanlardan tutturdum. Nasıl arzu ederseniz öyle yapın sevgili izleyicilerim. Farklı farklı da yapabilirsiniz.
Şimdi hemen bitirmek istiyorum. Çünkü tutturuyorum böyle. Şimdi değerli izleyicilerim, şöyle modelimizi de burada göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Bu üçlü çiçeğimiz, bu dörtlü. Şöyle.